Merhaba. Herkese merhaba. Bugün full draft yapacağız gençler. Draft yapıp onu şunu her şey draft. Evet. Her şey draft. Şöyle bir paketle başlayayım mı? Evet. Çöp. Buna zaten çöp beklenir. Çarpı 6 yapıp geliyorum ben, tamam mı gençler? Açacağım geleceğim. Şimdi birinci pakete basıyorum. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Bu ne lan? Yok artık. Bu ne paketi ya? Aa. Değişik paket. Barcelona dedi. Orta saha. Aitana Bomba dedi. Defa böyle paket görüyorum. Değişik paket gençler. Şimdi ikinci paket için coşturacağız, alacağız. Onu şunu yapacağız. Hadi. Gidelim. Pakete basıyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Tık. Ne dedi? İkon dedi. Bir dakika gençler. Fransa dedi. Ne olur Zidane. Bak Zidane. Ya öf. Çok geldi gençler. Ya Henry. Diğer Henry var. Öbür pakete basıyorum. Ne bassam? Yine 96. Bastım gençler. Ne geldi? Bir daha tut. İkon. İngiltere Rush mı bu? Bu Rush mı? Smith. Neyse bu kart kötü. Çöp paket açıyorum. Hazır mısın? Can. Öbür tarafta geçeceğiz şimdi gençler. Bu 24 ama. Gel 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 gel. Kendi takımımızı kurduk gençler. Kendi takımımızı kurduk. 3 kişi. Bizim arkadaş gruplarıyla Maxim geldi. 96. Böyle arkadaş gruplarıyla yani Kaan'la ya da Yağız'la kendi takımımızı kurduk. Geliyor mu? Gençler basıyorum. Tık. Gelmedi ya. Niye gelmedi? Aga be. Bir dakika lan.
Ben öbür tarafta bir şey unuttum derken Totti. Ha, Portekiz. Ya söf ya. Cristiano Baba gelseydi keşke. Ruben Dias geldi. Öf ya öf. Sinirlerim oynadı yine. <laughs> %20 olabilir ama olmaz. Ne? Tot mu? Ne? Emrecan. Rudy. Rudy geldi, ben bilirim. Oha lan. 20'den böyle ya hadi. O paketler en sevdiğim paketler. Şu an ben bakmıyorum. En sevdiğim. Ama bakmadan tahmin ediyorum. Bak yemin ederim bakmıyorum. Malard. Malard 93. Tahmin ediyorum çünkü. Fransa'yı gördüm. Basıyorum gençler. Pembe ne olur pembe. Oy hadi. Saliba ne olur ya. Ya bir yüz Saliba Di Marco. Di Marco. Di Marco mu Bastoni mi? Baston da olabilir. Bastoni'miş bu. Başka güzel bir paket var mı? Tabii ki de var. O da vallahi geldi gençler. Allah. Fransa. Olivier Giroud. Giroud 94. Evet. Olivier Giroud. Oo. Doğum günü paketi geldi gençler. Basayım mı? Basayım mı? Bastım. Tot. Allah'ım. Ronaldo Messi. Ronaldo Messi. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Ya öf. Kart uy. Uy. Kart uy. Uy. Güzel. Bu çok kritik. Basıyorum, hazır mıyız? Hazır mıyız? Çöp. Aha. Ronaldo, Messi, Mbappe, Kylian Mbappe, Ronaldo, Messi. Hiçbiri gelmedi. Smith geldi. Smith geldi 89. Ya 80, ha 88'miş de. Sen bu kadar abartılacak değilsin. Yani bu kadar bir güçlü değilsin ya. Kanada geldi. Oo. Kaçlık kartı bu? Kaçlık kart değilsin? Ya oha. Hız artı 10 99. Ne diyorsun ya? Abi. Ver. Ver de yapıyorum gideyim ya. Yapıyorum ver gideyim ya. Ya. Zannetti mi? Rambo geldi.
Aa, Şampiyonlar Ligi. Aa, değilmiş. Elmas kartlar geldi. Bu ne ya? 96. 96. Evet, bu net 96 net. Çerk. Yalnız Galatasaray'la iyi bir haberim var. Yani gerçekleşmesi çok iyi. Çok fazla %100 ama bence %99 falan. Morata Galatasaray. Bizim efsane Galatasaray'ımız transfer görüşmelerine başlamış derken şimdi. <gasps> Oha! <laughs> Ne? İngiltere. Rooney mi lan yoksa? Yok artık. Abi inanmıyorum. Rooney değildir bu. <clears throat> Evet. Oha! Lan bu paket çok kötü şunda. Şu an çarpı 5 lira açtım. Bunun çarpı... <gasps> Oğlum neler oluyor? Bir dakika gençler. Oğlum. Bu 94. Oğlum ben neler oluyor ya? Oo, çok garip. Bir tane daha bastım bakayım. Hem bu sefer çöp geldi. Gitti bir dakika, şuradan bir şey bakıyorum. Aha. XV'den ne alacağım? Tabii ki de Saliba alacağım. Oğlum kimi alacağım? Ya 25'te ben bir şey kaçırmışım. Bir dakika gençler. Onu alacağım. Alacağım. Bakın. 3 çarpı 8. Şimdi bu. Bunu alıp geliyorum. Oo, Galatasaray. Bekle basıyorum, hazır mı? Bir TOTY ver be. Ya yeter. Ne? Yeter. Brezilya dedi. Allah'ım oldu. Hadi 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 hadi. Ya Pele Pele. Uy. Oh, Eusebio. Kayıtlı olsa, kayıtlı olmasa kimse inanmaz. Eusebio geldi lan. Yanına da Kompany ve Pele. Oğlum neler geldi lan. 50 geldi, dur. Ne yapacağımı şaşırdım ben. Sen ver bir daha ver lan. Oha! O Brezilya. Oha! Neler geliyor lan? Oğlum Ronaldinho geldi. Bu kim ya? Kalk hamne. Kalk. Gençler bir dakika. Basıyorum. Ya 93 gelmesi %1. Dembele! Ne diyorsun ya? Hadi videoyu kapatıyorum. Yalnız bir dakika gençler. Şu Eusebio'yu nasıl çıkardım ya? Baksanıza. Görüşürüz. Allah'a emanet.